İncelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir ürünün kutu açılışıyla sizlerleyiz. Elimizde son günlerde çokça sorulan, çokça merak edilen bir ürün var. Xiaomi ailesi Redmi grubunun dokuz seri numaralı telefonlarını tanıttı. İşte onlardan bir tanesi Redmi Note dokuz elimde bulunuyor. Şimdi cihazı kutusundan çıkaracağız. İlk karşılaşma anımızı, ilk heyecanımızı sizlerle paylaşacağız. Ardından da uzun bir süre cihazı kullanıp sizlerden gelen sorular eşliğinde de geniş bir inceleme videosunu sizlerle paylaşacağız. Ama öncesinde eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve içeriklerimizi beğenirseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Şimdi hazırsanız kutuyu açıyoruz. Geçtiğimiz yıl Redmi Note sekiz ailesi müthiş bir başarıya imza atmıştı arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz Redmi Note sekiz Pro'yu geçtiğimiz yıl tanıtım tarihinden itibaren kullanıyorum ve kullanmaktan inanılmaz keyif aldığım cihazlardan bir tanesiydi. Peki Redmi Note dokuz ailesi de aynı başarıyı sağlayabilecek mi? Redmi Note dokuz ailesinde neler var diye merak edenler için işte kutudan çıkarma vakti geldi. Kutuda gördüğünüz gibi bu orman yeşili rengini ve mavi rengi paylaşmışlar. Dikkatimizi çeken özelliklerden bir tanesi selfie kamerasının ekrana gömülü gelmesi ve sağ köşeye taşınmış olması, bir çentik gibi bulunmuyor. Bunu paylaşmış, Mi logosunu görüyoruz. Yan tarafta Redmi Note dokuz ve işte Google aplikasyonlarının üzerinde hazır bulunduğunu bahsediyor. Bu aralar işte Huawei'nin yaşadığı sorunlar var ya Google'la ilgili. Onunla dem vuruyor. Evofone'un getirdiği distribütörlüğünde gelmiş bir cihaz bu elimizde bulunan. İşte Çin'de üretilmiştir, Xiaomi komünikasyon vesaire Evofone da bunu getirmiştir diye yazıyor arkadaşlar. Bu cihaz beş bin yüz elli beş bin üç yüz elli megahertz frekans aralığında kullanıldığında sadece kapalı alanda kullanımla sınırlıdır gibi ibareleri de bulundurmuşlar ve gelelim aşağıda yazan bilgi kısmına. Şuradan e-mailleri kapatarak söyleyelim. Redmi Note dokuz Forest Green diye geçiyor. üç gigabayt RAM, altmış dört gigabayt da dahili depolama alanı bulunuyor ki bunun dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolamalı olan modeli de bulunuyor. U S B tip C ile çalıştığını, e, vesaire burada yazmışlar. Şimdi ben çok vakit kaybetmeden şöyle kutuya bir açılış yapayım istiyorum arkadaşlar. Sizler kadar ben de heyecanlıyım. Uzun zamandır beklediğim ürünlerden, cihazlardan bir tanesiydi Evofone'un gönderdiği Redmi Note dokuz. Şöyle bir çıkaralım. Şurada bir takım dokümantasyonlar var. İşte garanti belgesi, kullanım kılavuzu vesaire. Bunlar okumadığımız şeyler. Aslında okumanın gerekli olduğu şeyler. Peki kutuyu direkt açabiliyor muyuz? Bir sticker bir şey var mı diye baktım. Yok. O zaman şöyle Hop, açtık. Açar açmaz bir zarfla karşılaşıyoruz. Bu zarf Xiaomi'nin aslında en güzel şeylerinden bir tanesini içerisinde barındırıyor. O da telefonunu aldığın zaman kardeşim sen uğraşma. Bak ben senin için, şuradaki kitapçıkları saymayın tabi, onlar da var. Bir güzel kılıf hediye ediyorum diyor. Ki ben bu kılıfı gerçekten mesela Redmi Note sekiz Pro'da da kullanıyorum. Çok başarılı. Çok uzun zaman sonra sararmaya, kirlenmeye başladı. Bu da keza aynı kalitede ve şu özelliği de hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bakın bu aşağıyı da kapatan bir yuvası var. Dolayısıyla daha iyi koruyor cihazınızı. Öyle düşünüyoruz. Bir sim iğnesi var. Sim kartınızı takabilmeniz için. Onu da şöyle alalım kenara. Ve cihazın kendisiyle karşılaşıyoruz. Nasıl çıkaracağız? Şöyle bir jelatinden kaldırıyoruz ve işte gelin yukarıda neler yazıyor bir bakın. kırk sekiz megapiksellik bir kamerası var. on üç megapiksellik de ön kamerası, selfie kamerası var. Acayip güzel şeylerden bir tanesi şu ki beş bin yirmi miliamperlik bir batarya var. Süper. Ve on sekiz watt hızlı şarjla destekliyor. altı nokta elli üç inçlik Full H D Plus bir ekranı var ve Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Hem ön yüzey hem arka yüzey. Arkadaşlar ve üzerinde de MediaTek'in Helio G seksen beş platformuyla çalışıyor. on iki nanometrelik üretimle çıkmış bir şey bu. Ee, bu arada şunu da hemen açalım. İçerisinden çıkaralım. Evet. O da şöyle bir kenarda dursun. Harika. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Dörtlü bir kamera dizilimi var. Parmak izi okuyucu arkaya koymuşlar ki Redmi Note sekiz Pro'da parmak izi okuyucunun harika hızlı çalıştığını görüyoruz. Parmak lekesi tutuyor mu konusuna şöyle bir bakıyorum. Şu sticker'ın yerinden kalma bir küçük bir şey var ama parmak izi sanki tutmayacak gibi duruyor. Bilmiyorum, ya da az tutacak gibi duruyor. Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Sağ tarafta güç butonu ve ses kısmı açma butonu bulunuyor arkadaşlar. Rengi de çok güzel. Yeşil, orman yeşili. Yukarıda bir mikrofonu ve bir kızılötesi sensörü var. Mi kumanda uygulamasıyla birçok elektronik cihazınızı, klima gibi, televizyon gibi vesaire kumanda edebilmenizi sağlıyor. Alt tarafa geldiğinizde bir mikrofon, bir üç buçuk milimetrelik jack girişli bulunuyor. Kulaklığınız varsa takabilirsiniz. U S B tip C şarj girişi ve bir mono hoparlörü bulunuyor. Cihazın ön yüzeyinde bir selfie kamerası sağ köşeye konumlandırılmış. Yukarıda bir ahize bulunuyor arkadaşlar. Ben bu tip ahizeleri seviyorum. Hani beğenmeyenler olabilir ama. Bir de şunu göstermek isterim sizlere. Açıkçası şurada ekran filmi direkt uygulanmış olarak gelmiş. Hani ben sizinle ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Ekran filmi üzerinde hazır bulunuyor arkadaşlar. Bu da güzel. Kılıfı da veriyor. Ekran filmini de veriyor. E daha ne verecek? Telefon korunuyor. Bir yandan şöyle telefonu bir açalım. Bir çalışa dursun. Sol tarafta da bir sim kart çekmecesi bulunuyor. Onu da sizlere söyleyelim. Cihazda başka da bir şey yok. Gel kutuya devam ediyoruz. Açtık.
İşte bu güzel şarj adaptörü arkadaşlar. Şurada detayları bulunuyor. Aslında yirmi iki buçuk watt'a kadar desteklediğini söylüyor bu şarj adaptörünün. Bunu da kullanacağız ve nispeten daha küçük gibi geldi elime. Redmi Note sekiz Pro'nunki daha büyük gibiydi. Öyle hatırlıyorum en azından. Burada da U S B tip C bir şarj kablosu bulunuyor arkadaşlar. Bir ucu tip A, bir ucu tip C. Bunu da koyduk kenara ve kutudan bir şey daha çıkar mı diye bekleyenler için hiçbir şey daha çıkmaz. Çünkü Xiaomi kutularından maalesef bir, e, kulaklık çıkmıyor arkadaşlar. Kulaklığı sizin satın almanızı istiyor ve işte bir kablosuz kulaklık satın alabilirsiniz vesaire. Gidin onu da başka yerden alın diyor. Şunu bir kılıfa oturtalım. Bir yandan telefon açılıyor. Ben de size bilgilerini vereyim. Bu elimde tutmuş olduğum altmış dört gigabaytlık versiyonunu arkadaşlar internette iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz gibi rakamlara bulabiliyorsunuz, temin edebiliyorsunuz. Bunun yüz yirmi sekiz gigabaytlık olanları da var. Onları da bulup alabilirsiniz. Aşağı yukarı arada yüz lira, yüz elli lira gibi farklar oluşuyor. Bu rakamları ödemeyi göze alıp yüz yirmi sekizlik versiyona geçersiniz ve yüz yirmi sekizliği aldığınızda da şöyle bir güzellik var. RAM'iniz üç gigabayttan dört gigabayta yükseliyor. Dilimizi Türkçe olarak seçtik. Türkiye'mizi seçtik ve kurulmaya başlıyor. Müsaadenizle ben bir şifremi gireyim. Pekala, Wi-Fi'ye bağlandık. Bir takım şartlarımız var. Bunları kabul ediyor musun arkadaşım? Ediyorum. SIM kartını kontrol ediyorum diyor. Ben SIM kart takmadım. Bu adımı atlayabiliriz. Ee, geçtik. Güncellemeleri denetliyor. Bir denetlesin bakalım. Bu arada biz bir bilgi verelim sizlere. kırk sekiz megapiksel değerindeki ana kamerası arkadaşlar bu cihazın üç farklı kamerayla destekleniyor. Portre modu, makro çekim, seri çekim, zamanlayıcı, dahili Q R okuyucu var. Bu çok güzel. H D R ve hızlı çekim gibi özelliklere sahip. f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip sekiz megapiksel değerindeki ikinci kamerası da yüz on sekiz derecelik geniş açılı lensleri sayesinde ekstra geniş açılı fotoğraflar çekebilmemize izin veriyor. Böyle bir kolaylık sağlıyor bize. Şimdi Redmi Note dokuz, e, kesintisiz bir oyun deneyimi sunmak için planlanmış, hazırlanmış ve iki gigahertzlik maksimum saat hızlı bin megahertz G P U frekanslı yüksek performanslı sekiz çekirdek işlemciyle donatılmıştır diye Xiaomi bilgi veriyor arkadaşlar. Şöyle yeni bir telefona kopyalamayalım. Önceki nesle göre, yani Redmi Note sekize göre yüzde otuz iki daha güçlü G P U performansı ve yüzde yirmi iki C P U performansı fazladan sağladığını Xiaomi'nin rakamları söylüyor. beş bin yirmi miliamperlik bir batarya size ne sağlar? Xiaomi diyor ki yüz yetmiş bir saat senin için müzik çalabilirim, otuz dört saat arama yapabilirim, on dört saat devamlı navigasyon kullandırabilirim sana.
Ve on iki saat kesintisiz oyun oynatabilirim. Ama bunları tabii ki denediğimizde göreceğiz. beş bin yirmi miliamper gerçekten iyi bir değer ve bunları göreceğiz. Çok iyi fotoğraflar çektiğini söylüyor ama Redmi Note dokuz serisi neleri getirecek beraberinde bir bakacağız. Şimdi Xiaomi hesabımı da sonrasında kuracağım. Ben şimdilik bu kısmı da atlıyorum. Parmak izi, ha parmak izi hızlı okuyacak mı? Ona bir bakalım. Önce bir desen belirleyeyim ben. Burada Xiaomi'nin bir özelliği var. Size bir uyarı çıkardığında dört saniye boyunca onu atlamanıza izin vermiyor. dört saniyede okumanızı istiyor. Ben okuduğumu düşünüyorum ve bir sim kilidi belirliyorum. Bunlara da izin verdik. Klasik temayla mı başlayalım, diğer temalarla mı başlayalım? Şöyle bir bakayım ben. Yeşile uygun bir tema. Klasik temayı çok uzun zamandır şunu bir kullanayım istedim ya. Hmm, bu rhodyum. Simgeler. Bunun simgeleri daha iyi. Klasik. Bunu seçiyorum ben. Ve kurulum tamamlandı. Artık hazırsınız diyor. Tamam, bir parmak izi ne kadar hızlı açacak ona bakmak istiyorum. Onu göstermek istiyorum. Ve bir özellik var. Buna da çok yakından bakacağız. Belgeleri taramak için arkadaşlar bir yazıcıya, tarayıcıya vesaire ihtiyaç duymayacaksınız. Artık kamerasıyla beraber doküman tarayabilecek ve onları kaydedebileceksiniz. Özellikle iş dünyasında buna ihtiyacı olanlar için bugün evden çalışan insanlar olarak, ofislerden uzak kalan pandemi nedeniyle insanlar olarak bazen evimizde yazıcı ihtiyaçlarımız, tarayıcı ihtiyaçlarımız artıyor. İşte onları sağlayabilecek bir özellikle geliyor. Dokümanlarını artık benim kameramla tarayabilirsin diyor. Arkadaşlar bakalım başka neler olacak? Cihazı kullandığımızda göreceğiz. Şu kurulumun tamamlanmasını bekliyorum. Sözü uzatmamın ana nedenlerinden bir tanesi kurulumun tamamlanmasını bekliyor olmam. Rengi de çok güzel. Gece yarısı grisi, orman yeşili ve kutup beyazı rengiyle geliyor arkadaşlar. Hani bu size bahsettiğim mavi dediğim şeye gece yarısı grisi diyorlar. Elimdeki telefona orman yeşili diyorlar. Bir de kutup beyazı var. O da gerçekten çok güzel bir renk. Bembeyaz, böyle süt beyaz. Onu konumlandırmış. Şöyle bir ana ekran gelsin. Ben bir parmak izini çalıştırayım, size göstereyim istiyorum. İlk kurulumda biraz zaman aldığı doğru. Peki. Şimdi müsaadenizle bir ekranı kapattım. Parmak izini açıyorum. Şöyle size de nasıl gösterebilirim bir bakalım. Şöyle bakın, parmağıma bakın. Gördüğünüz gibi hemen açıyor. Kapattım. Açıyor. Gayet başarılı. Hani ilk defa okutmuş olmama rağmen hemen hızlıca buluyor ve parmağımın yerini rahatlıkla konumlandırabiliyorum. Bununla ilgili detaylı fotoğraf çekimlerini vesaireyi de daha sonrasında sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Evet, kutu açılışının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu ürünle ilgili merak ettiğiniz her şeyi lütfen videonun altındaki yorumlar bölümüne yazın ve bizler de inceleme videosunda sizin için merak ettiğiniz her şeyi cevaplandırmaya çalışalım. Bir başka inceleme videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve içeriklerimizi beğenmişseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Hoşça kalın.